Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere borsanın erken faiz indirimini birlikte konuşmaya çalışacağız. 25 Kasım güzel bir pazartesiye başladık. Öncelikle hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bugün inşallah işlemlerimizde başarıyla sonuçlandırabildiğimiz güzel bir hafta olur. Zaten bildiğiniz gibi katılda kısa vadeli trade eğitim serisinden öğrendiklerimizi uyguladığımız kısa vadeli alsat serimiz vardı. Bu kısa vadeli alsat serisine yeni bir video yüklendi. Yani biz aslında bu hafta içini zaten güzel bir şekilde trade ile geçirebilecek kadar veriyi, bilgiyi, videoyu zaten katıl tarafına yüklemiştik. O yüzden umarız oradaki işlemlerimiz pozitif şekilde devam eder ve biz de güzel bir hafta geçiririz. Fakat şimdi burada bizim için bazı önemli noktalar var. Öncelikle hepimiz şunu biliyoruz ki borsada erken faiz fiyatlanıyor. Fakat buradaki önemli noktayı şu şekilde anlayabilmemiz gerekiyor. Bakın 6 Kasım'da başlayan endeks yükselişini hepimiz biliyoruz. Biz bunu 5 Kasım olarak kabul edeceğiz ki en dipten en tepeye alalım. bist100 endeksine baktığımızda %12'lik bir getiri sağlıyor. Bakın unutmayın %12. BIST sanayi tarafına gittiğimiz zaman %12 yerine %8'lik bir yükseliş görüyoruz. Bakın yine en dipten en tepeye %8'lik bir yükseliş görüyoruz. BIST Bank tarafına gittiğimiz zaman bakın bist100 %12 idi. BIST sanayi %8'di. BIST Bank ise %28'lik bir getiriyi bizlere gösteriyor. Arada BIST sanayiden %20 daha fazla getiri, BIST Bank'a göre düzeltiyorum, BIST 100'e göre de %15'ten daha fazla bir getiri elde ettiğimizi görüyoruz. Burada demek ki bizim şunu bilmemiz gerekiyor. Borsanın yükseldiği yok, BIST Bank'ın yükseldiği var. Yani biz eğer ki BIST Bank'ın yükselişi olmasaydı, ki zaten BIST sanayideki yükselişin o %8'in anlamı da BIST Bank'ın %28'ine ister istemez iştirak etmesinden kaynaklanıyor. Demek ki bizim BIST 100'deki yükselişimizin adı BIST Bank yükselişidir. Bu hafta, özellikle de geçtiğimiz hafta ve bu hafta Borsa İstanbul yükselmiyor, BIST Bank yükseliyor. Bunu bir daha bir daha söyleyeyim ki tam olarak kafamıza otursun istiyorum. Bizim yükselişimizin adı BIST Bank. Yükselmeseydi bugün biz borsada hala 8900 seviyelerindeydik. 1. Peki neden BIST Bank yükseliyor da BIST sanayi yükselmiyor ve buradaki çıkarımınız nedir diyeceksiniz. Bu önemli bir nokta. Şimdi biz başlıkta da gördüğümüz üzere erken faiz indirimini fiyatlayan bir borsayla karşı karşıyayız. Peki beklenti nedir? Faiz indirimleri olmaya başlamasıyla birlikte yabancının Türkiye piyasalarına girmesi, borsaya girmesini bekliyoruz ve yabancı tabii ki borsaya girdiği zaman daha fazla bankacılık ve holding tarafında hareket ettiği için, buralara doğru geldiği için, zaten hacim olarak bunlar borsanın büyük kısmını oluşturduğu için buraya geldiğinden dolayı biz burada neyi görüyoruz? Evet, yabancı gelecek. Yabancı geldiğinde bankalara gelecek. O zaman biz bankaları erkenden satın alalım. Bunun erkenden fiyatlamasını gerçekleştirelim.
Ve yabancı geldiğinde de biraz daha yükselir, biz de satarız. Bu külliyen yanlış bir mantık. Öncelikle bunu söylememiz gerekiyor. Bir, yabancı yatırımcının gelmesi için borsanın ne kadar düşmesi ya da yükselmesinin önemi olmadığını, bankacılığa gelse dahi bizim için yabancının gelme kriterinin yüksek dolar kuru, düşük borsa endeksi ya da daha önemlisini duymak istiyorsanız dolar bazlı ucuz kalmış bir borsaya gelecektir. Bunun için de bist100 USD TR'ye yazdığımızda, yani bist100 borsasını dolar bazlı grafikte bana getirir misin dediğimiz zaman biz bugün neyi görüyoruz? 280 dolarlarda bir bist100 görüyoruz. Bana göre yabancının gelebileceği yegane seviye 250 dolar ve altıdır. 250 dolar ve altı gerçekleşirse o zaman yabancı gelmeye başlar. Ve tabii ki şurada hemfikiriz. Yabancı gelmeye başlarsa asıl payını bankacılık ve holding tarafına getirir. Demek ki ne lazımmış? Bir, yüksek döviz kuru lazımmış. Şu anda böyle bir şey söz konusu değil. Düşük borsa seviyesi lazımmış. Peki faiz indiriminden neyi amaçlıyoruz? Zaten faizler inmeye başladığı zaman dünyada güçlenen dolarla birlikte döviz de yukarı doğru hareket edecek. Çünkü faizler indiğinde döviz kurları açılır. Döviz kuru da yukarı doğru gittiğinde yabancı borsaya gelecek düşüncesi var. Fakat doların yükselme hızından daha hızlı Borsa İstanbul yükselirse ya da diğer bir deyişle BIST Bank yükselirse ne olur? Yabancı der ki tamam dolar %20 arttı ama bist100 ya da BIST Bank %30 arttığı için biz keşke dolar yükselmeden önce girseydik, daha az alabilirdik. Yani bugün dolar bazlı borsamıza baktığımızda 280 dolarsa borsa çok hızlı yükselip dolar ona göre daha az yükselişini kaydettiğinde 280 dolardan girmeyen yabancı 295 dolardan girmeyecektir. Aynı zamanda yabancı yatırımcı çok büyük ölçeklerde de Türk borsalarına girmeyecektir. Çünkü içeride bir enflasyon savaşı mücadelesi olduğunu da bildiğini ifade etmemiz gerekiyor. Buradan şunun da altını bir kere daha çizmeme izin verin. Bugün faizlerde %5'lik bir indirim gerçekleşir ve %45'e düşerse bu faizlerin tekrar %20'nin altına düşmesi bir seneden uzun sürecek. Bakın tekrar söylüyorum. Faizlerin sıfırlanmasından %10'dan %8'lerden bahsetmiyorum. %20'nin altına inmesi bile bir yıldan fazla sürecek. Bu yüzden biz burada bir kademe faiz indirimi yaptığımızda muhtemelen borsayı rekora götüreceğiz ama bunun da doğru olmadığını bilmemiz gerekiyor. Şimdi demek ki yabancının geldiği tarafın BIST Bank olacağı düşünüldüğü için BIST Bank'ın yükseldiğini biliyoruz. Fakat bankacılık karlı değil, bankacılık iyi bir dönemde değil. Yüksek faizden dolayı bankacılıkta batık kredi oranlarını çok daha yüksek göreceğiz. Bankacılık çok fiyatlandığı için çarpanları yüksek ve bankacılık global banka fiyatlarının da üzerinde seyrediyor. O yüzden ben bu dönemde bankacılık ve holdinglerde bir kademe bulunuyorum ki trade yapayım. Yani bu yanlış algı ama yanlış da olsa doğru da olsa böyle bir algı var. O zaman biz bu yanlış algı içerisinde orta vadeli alsatlarla para kazanırız. Ama uzun vadeli yatırım için bankacılığı şu konjonktürde tercih etmem. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Bizim bu yüzden yine yolumuzda, rotamızda biz sanayi şirketleri var.
Fakat 4. çeyrek bilançosu Aralık ayı ile birlikte tamamlanmış olacak. Ve muhtemelen yine %50 faizle hareket ettiğimiz için 4. çeyrek bilançoları 3. çeyrek bilançolarından da kötü gelecek. Ve muhtemelen benim beklentim olan faiz indirimi Şubat'a kalacağı için biz bu January efekti ve 4. çeyrek bilançolarını da daha negatif bir şekilde göreceğiz. Bunları bir kafamıza oturtalım. Şimdi biz bunları sindirirken hızlıca ben bir teknik kısımlara değinmeye çalışayım. Bugün hangi periyotta, hangi hisseye, hangi endekse bakarsak bakalım bist100 içerisinde Wave Trend'in net bir şekilde aldı olduğunu, göreceli güç endeksinin aldı olduğunu ve üstel hareketli ortalamanın da üzerinde seyrettiğimizi görüyoruz. Bu yüzden burada bizim bakmamız gereken önemli nokta indikatörler değil de uyumsuzluklar daha daha önemli olacaktır. Şimdi burada baktığımızda Divergent for Money indikatörü vardı biliyorsunuz bizim. Bu indikatörde henüz bir negatif ya da bir belirsizlik, bir uyumsuzluğun oluşmadığını görüyoruz. Bu versiyon 3 için. Versiyon 4 için de baktığımızda eğer bir uyumsuzluk bizler için söz konusu değilse tamam, biz demek ki yolumuza bu koşullarda devam edebiliriz diyeceğiz. Bugün baktığımızda sadece pozitif uyumsuzluklar var. Bunun da işte 21 Ekim ile 5 Kasım arasında histogram, stokastik ve RSI tarafında bir uyumsuzluğun pozitif olduğunu görüyoruz. Bu nedenle de yukarı doğru hareketimiz var. Şimdi biz önümüzdeki dönemde de endeks bu hızla gittiğinde göreceli güç endeksinde Fisher'da, stokastik RSI'da, Wave Trend'de ya da herhangi bir hareketli ortalamada zaten yükseliş haricinde bir sinyal görmüyoruz. O zaman bizim burada yapacağımız kontroller biraz daha uyumsuzluklar tarafında olacaktır. Ya da stokastik RSI gibi çok çok hızlı çalışan indikatörlerde olacaktır. Bugün stokastik RSI'ye baktığımızda bile al konumuna tekrar döndüğünü görebiliyoruz. Tam 19 Kasım'da, yani şu satışlarla birlikte ancak sata dönmüş. Sonra tekrar alla hareket ettiğini görebiliyoruz. Demek ki teknik görünümünde 4 saatlikte, günlükte, haftalıkta bir problem olmadığını bilinciyle hareket edeceğiz. Şimdi burada demek ki bizim konuşacağımız makro yorumlar daha önemli. İlk fazla yaptığımız makro yorumların üzerine söylemem gereken noktalar 1. Erken faiz indirimi borsa tarafında fiyatlanıyor mu? Evet, erken faiz indirimi borsa tarafında fiyatlanıyor. Fakat ben Şubat'ta bir faiz indirimi bekliyorum. Aralık'ta ya da Ocak'ta global bankaların açıkladığı gibi bir faiz indirimi beklemiyorum. Bu yapılanların da doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani Kasım'da faiz indirilecek denildi. Yok Aralık'ta, yok Ocak'ta faiz indirilecek. Bunlar söylemle piyasayı manipüle etmek de hoş değil. Onu da ifade edeyim ve ben Şubat'tan erken faiz indirimi beklemiyorum. Bu nedenle borsanın da tekrar satış yiyeceğini düşünüyorum. Tekrar 8900'lere düşüp bir alım fırsatı vereceğini düşünüyorum. Fakat bunun bir problem olmadığını, bizim aldığımız hisseleri o zaman biz bu seviyeden satalım mı? Hayır. Bu seviyeden satmayalım. 8900'e tekrar indiği zaman bir kademe daha atarız. Sonra işte 10.000'e gider. 10.000'den 9400'e geri çekilecek 4. çeyrek bilançolarıyla dediğimde size hocam satalım mı 10.000'de? Hayır, satmayın. 9400'de tekrar alırsınız. 3 liralık alırsınız, 5 liralık alırsınız, 10.000 liralık alırsınız, fark etmez. Ama sonuç olarak artık hisselerimizi satarak gitmemiz gereken değil, Biriktirerek gitmemiz gereken bir dönemde olduğumuzun altını çizmek istiyorum. Borsanın artık başladığını, bu dönemden sonra alım fırsatları tekrar vereceğini ama yukarı yönlü serüveninin başladığını ifade etmem gerekiyor. Orta vade ya da orta uzun vadeli hedefte 12.500'ün olduğunu da bilmenizi istiyorum. Aynı zamanda ne Mehmet Şimşek, ne Cevdet Yılmaz, ne de Cumhurbaşkanımız tarafında yapılan açıklamalarda ben bir erken faiz indirimi görmüyorum. Bu yüzden 4. çeyrek bilançosunun da negatif gelmesiyle, dövizin istenilen kadar artmamasıyla birlikte ve erken faiz indiriminin de görülmemesiyle birlikte muhtemelen tekrar 8900'ler geçerli olacaktır. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Borsa erken faiz indirimini fiyatlıyor fakat ben bu kadar erken faiz indirimi olacağını düşünmüyorum. Borsanın yönü rotası artık ileri doğru, artık yükselişte ama hafif hafif düşüşlerle, anlık negatif olaylarla birlikte daha düşük seviyelerden alım noktalarını, alım fırsatlarını da bize vereceklerinin altını çizmek istiyorum. Videoyu sonlandırmadan sizlerden ricam kanala abone olmayı, bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda bu hafta içerisinde katıla özel sadece hisse senedi incelediğimiz bir canlı yayınımız olacak. Eğitim serileri, trade imkanları, canlı yayınlar gibi birçok içeriklere ulaşabilmek adına da Katıl Kademe 4 tarafına kayıt olmanızı rica ederim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.